Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Baldi Basics oynayacağız. Bu sefer değişik bir oyun olsun dedim ve Baldi Basics Classics Klasik oyununu oynayacağız. Oynayalım, başlayalım. Tamam. Dun, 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 dun.
Basics in education and learning.
Learning. Next match. Start diyelim ve başlayalım. Kafa dönüyor. Hocam kafan ne ara koptu senin ya? <laughs> Arkadaşlar bunda hile mile yok. Hile mile yok bizde.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hocam mere... Hoca Allah! Hocam saygılar. Hocam hocam bak. Ben kaçayım. <laughs> Arkadaşlar Baldi Basics sık sıkıntılı.
Now it's time for everybody's favorite.
Evet, üç üç altı ikiden eksi iki
Great job. That's right. Problem two. I can't believe it. You're incredible.
üç.
I can't believe it. You're
Annem annem annem. Hocam burada biraz.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Hocam ben buradan bir kaçayım burada çünkü birazdan kıyamet kopacak.
Collect two notebooks before you can use these doors.
Hocam burada kıyamet kopacak birazdan. <laughs> Hocam beni gebertecek.
Problem one.
dokuz yedi
Uh-huh. You got it. Problem good one. Problem.
Ay. Hocam. Oy. Ay müdür var. Ya hayır git. Lan hoca geldi hoca ya hocam. Hocam pardon hocam, beni neden dövüyorsunuz hocam? Hocam bizi öldürüyor ya. <laughs>
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hocam. Bu biraz olmadı.
That's me.
Ama bu maçı bitirdikten sonra arkadaşlar video bitireceğim. Arkadaşlar.
Hi.
Ne bakıyorsun hocam, ne bak hocam, Allah'ım yarabbim hocam bana bakma hocam. <laughs> Hocam ben senden korkuyorum. Öyle bir vurup şap şap.
Now it's time for everybody.
üç,
You're doing fantastic.
bir,
Good one. Problem three.
eksi bir.
Good one.
Hadi lan. <laughs> Ah!
You did great. Come here, get your prize.
Çek çek.
A shiny quarter.
Kampir ne diyor hocam? Hocam. Arkadaşlar buradan kaçın. Lan ne oluyor? Hoca beni var.
Problem one.
dokuz, on, on iki,
Plus good one. Problem two.
on bir.
You're doing fantastic.
Ne bileyim ben lan.
Problem three.
Hoca sinirlendi. Hocam. Hocam bakma öyle bana.
fifteen seconds.
Allah'ım.
Detention for you. When will you learn?
Git lan. <laughs> Hocam bana bakma. Hocam ya. Arkadaşlar oynayamıyoruz oyunu. Neyse. İlk oynadık. Oyunu biraz öğrendik.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu serinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu serinin devamı gelsin deyin yorumlara.
That's
Eğer gelmesini istemiyorsanız bu serinin devamı gelmesin deyin. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.